Arkadaşlar futbol vaziyeti bozuldu. Arkadaşlar. Adamın kasına bakın. İlk defa e-futbol oynuyorum. E-futbolu oyuna para verdim. Ama şaka yapıyorum. Oyun bana özel kadro verdi mi acaba? Öyle diyebiliriz. Belki vermiştir. Ama belki ezik bir kadro vermiştir. Şimdi bakacağız. Antrenman yapacağız. Maç yapacağız. Öyle şeyler yapacağız. Ama video az olacak. Bakın. Şu an benim sesim tam bir erkek sesi. Ha? <laughs> Oğlum videonun sesi yok. İlk önce diyoruz ki biz antrenmana gidelim diyoruz. Fenerbahçe bin here. Fenerbahçe yorumlarda kim hangi takımda onu yazın sadece. Başka bir yorum görmeyeyim. Kafanızı kırarım. Golün bakın. Gole bakın. Aslanım be. Bunu seçelim. Bunu ben birazcık sonra atıyorum arkadaşlar. O yüzden burada falan durduralım. Burada falan. Metreyi. Şimdi böyle gol. Hayır olmadı. Arkadaşlar futbolu Gamepad'den oynayanlar varsa yorumlara yazsın bir de. Ben kimin Gamepad'den oynadığını bilmiyorum. Oy ne kaçtı o? Buraya koyayım. Lan 29 metre yaptım sanki ben. 25 yapmışım. Kafasına çarptı. Arkadaşlar ben bir de şu e-futbol videosunu niye çekemiyorum? Şaka yaptım ya. Kaç yıldır e-futbol çekmiyorum. İlk defa e-futbol videosu çekiyorum. Bu arada. İlk defa e-futbol oynayanlar var mı mobilden? Çünkü ben zor oynuyorum e-futbolu. Buradan gol atarsam ben bana bir daha kupa verin. Bakın gole bakın. Hayır, hayır. Sarı Mara Icardi. Ben Fener'i tutuyorum. Ama arkadaşlar Messi'yi de severim. Marı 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 marı. Icardi'yi de severim, Messi'yi de severim, Beşiktaş'ı da severim. Bakın. Oy oy oy. Real Madrid'e gitmiş Arda Güler. O yüzden benim kafam bozuldu. 29 mu ama? Sarı kırmızı bana. Icardi. Icardi değilim benim.
Arkadaşlar maça giriyoruz. Sessiz olun lan. Şaka yaptım. Ben lan dumanlı konuşmam. Öyle diyeyim. Bakın kadroya. Evet, oyun bize harbiden kadro vermiş. Bakın. Bu 5 yıldız. Birazcık yoğurtluk yapmış. 3 yıldız vermiş buradan. Neyse, bu kadroyla bile biz yeneriz o takımı. Şarkı gitmiş. Güzel olmuş. Dıptıs dıptıs çalıyordu bütün şarkıları. Dıptıs dıptıs. Dıptıs dıptıs. Kandır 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 emre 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 emre. Evet. 2 2 forma ben tabi vermem, 1993'te çıkmışım. Kaç takım kadrosu? Milli Yoğurt takımı. <laughs> Tamam. Biz gene de girelim maça. Arkadaşlar bu birazcık kısa bir video olabilir. Uzun at demeyen, <laughs> uzun atmayacağım ben.
Hello everybody and welcome to today's match.
Böyle bir saat falan yapmam ben video. Bir saat.
Ghana against Paris Saint-Germain.
Oğlum. Oh, Benzema. <laughs> Odikan. Lan. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben birazcık bununla <laughs> alayım mı? Oğlum ben niye alamıyorum? Arkadaşlar hangi tuşta? Ver lan. Alın. Tuşlara okuyun. Okuyun. Kaleci. Gerçek kaleci koydum kaleye. Kaleci dondurma. Arkadaşlar dondurma koydum kaleye. Biliyor musunuz dondurmanın ne olduğunu? Söyleyeyim mi size? Kaleci don. Bu oyunda var kaleci dondurma arkadaşlar. Bakın. Bir çalım yapayım. Orta yap. Kafayı vur. Hayır. O nasıl gol olmaz? Arkadaşlar oradan gol atan varsa ben atamam. <laughs> Çünkü atmadı az önce. Oğlum dudak çuklatan yapmak istedim ben. Hangi tuşta yapılıyor dudak çuklatan? Az önce yapmıştım ben bir tuşta ama tuşun tamam hatırladım. Şimdi atarız. Şunu kapat. Hayır ben daha maç yapmam. <laughs> Şaka yaptım ya. Yaparız. Gamepad'de bile yaparız. Messi. Modric. Ankara Messi gelsin mi? E-futbol parası alırdın mı? Onlar yazın. Alayım şundan ben bir topu. Şuradan ben bir golü atayım. Hayır! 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 Durum 0-0. Arkadaşlar bu ne kadar sert oynuyor ya. Oyuna bir şey olmuş. Akinator oyunu. Akinator'u oynayalım mı? Akinator birazcık mallaşmış. Bakın. Ben bir daha alayım şundan ben bir topu. Bir dakika.
Sen beni. Gol. Oğlum. Offside. Offside nasıl veriyorsun? Hakem. Neden offside veriyorsun? Daha ilk golümüzü atamadık lan. Sarı kırmızı forma bana merhaba. Merhaba dedim bak. Şu indirdim. İndiremedim. Verdim pası. Bencil oynamıyorum. Oy! O gol olsaydı. Ben ne yapardım arkadaşlar? Oğlum ben niye... Ha! Bir dakika. Ben niye bek oynuyorum? Bekim. Bekim kafam. Hocam! Sesim değişti. Sesim erkek sesi çıkıyor benden tam. Hocam bunu döverim ben. Erkek sesim çıkıyor. Bak. Bak hocam. Ben acımam bunlara. Ben bunları döverim şimdi. Acımam. Alayım şu topu ben. Şöyle. Oğlum ben niye... Lan bek oynuyorum. Kafayı yiyeceğim lan. Bek oynuyorum ben. Bek ne demek bilen varsa yorumlara yazsın. Çok yorum yazmayın. Kafam karışıyor çünkü. Hangi tuşlar diye. Lan. Berber. Berber. Hocam berbere gittim. <laughs> Bakın ben berbere gidiyorum. Ve lan niye dışarı çıkartıyorsun? Böyle kızarız. Lan oğlum dakikada hemen bir 43. Arkadaşlar mobilden mi oynayayım PlayStation'dan mı? Spider-Man 2 videomu bilen var. Onu mobilden oynadım. Mobilde çıktı. Hayır. Bu nasıl kaleci arkadaşlar? Arkadaşlar bu nasıl kaleci? Kafayı yiyeceğim ben. O nasıl kaleci? Arkadaşlar şimdi bir takipçi var değil mi? Lan! Oğlum niye bitiyor bu? Arkadaşlar şu oyun bir ayarını bilsin çünkü ben bu oyuna bir daha girmem yoksa. Görüşürüz. Oh. Bakın. Bir gol at. Adi Söndür Emre Kondrento. Hocam ben kaslıyım. Hocam ben kaslıyım.